Herkese selamlar. Bugün sizi Fransız edebiyatının derinliklerine, André Gide'in yarattığı gizemli bir dünyaya götüreceğim. Adı İsabelle. Hikayemiz unutulmuş bir şatonun yıkık duvarları arasında saklı kalmış bir sırrı konu alıyor. O harabelerin ardında ne var? Gelin hep birlikte bakalım. İşte burası La Quarte-Fourche Şatosu. Bütün olayın geçtiği yer. Şimdi terk edilmiş, sessiz ama bir zamanlar burada hayat vardı. Şu söz ne kadar da doğru değil mi? Her yıkıntı aslında bir zamanlar yaşanmış bir hayatın, bir yuvanın izlerini taşır. Peki bu şatonun bize anlatacak neyi var? Gelin bu sırra doğru ilk adımı atalım. Gide bizi hikayeye çok ilginç bir yerden dahil ediyor. Yani olayların başından değil, tam tersine her şey olup bittikten yıllar sonra şatonun bu harabe halini gezen bir grup arkadaşın gözünden başlatıyor her şeyi. Şatonun o anki hali gerçekten içler acısı. Doğa insanoğlunun bir zamanlar yarattığı bu görkemi resmen geri almış. Düşünsenize, kırık dökük bir kapıdan giriyorsunuz, yollar otlardan görünmez olmuş, bahçelerde de inekler otluyor. Her detay buranın ne kadar uzun zaman önce unutulduğunu adeta yüzünüze çarpıyor. Yazarın şu cümleleri var ya, o anki hissi o kadar güzel özetliyor ki. Bu aşırı zenginliğin ne kadar çok terk edilmişlik ve yas saklayabildiğini hissediyorduk. Evet, ortada hüzünlü bir güzellik var ama herkes hissediyor, bu taşların altında bir keder, bir kayıp yatıyor. İşte tam bu noktada bir şey dikkat çekiyor. Gruptaki arkadaşlardan biri, Gerard, diğerleri gibi değil. O, bu harabelere çok daha farklı bakıyor. Belli ki bu yerle arasında özel bir bağ var. İşte bu an bizi asıl hikayeye, yani geçmişe götürecek olan kapıyı aralıyor. Ve sonra o an geliyor. Gerard, tozlu, unutulmuş bir çan ipine uzanıyor ve çekiyor. Yıllardır suskun olan o çanın ani, tiz sesi sanki onda kilitli kalmış bir şeyleri uyandırıyor. Dudaklarının titremesi. İşte o an anlıyoruz ki bu harabe onun için sadece bir enkaz yanı değil, çok daha fazlası. Tabii o akşam arkadaşları Gerard'ın bu halini fark ediyor. Anlıyorlar ki onun bu şato ile ilgili bir sırrı var ve bu sırrı öğrenmek istiyorlar. Alıntıda olduğu gibi sen o içindekini dökene kadar bizden başka hikaye duyamazsın diyerek onu tatlı bir dille sıkıştırıyorlar. Bu dostane baskı da sonunda işe yarıyor. Ve Gerard anlatmaya başlıyor. Onun sesiyle birlikte zamanda geriye gidiyoruz. Şatonun henüz bir harabe olmadığı, duvarlarının yaşamla ve sırlarla dolu olduğu günlere. Peki kim bu genç Gerard? Düşünün, 25 yaşında, hayatı boyunca gerçek maceralardan çok kitapların maceralarını yaşamış, biraz naif, hayal kurmaya çok hevesli genç bir akademisyen.
Gerard'ın La Quarte-Fourche şatosuna gitmesinin aslında çok net bir sebebi var. Tamamen akademik. Doktora tezi için eski bir din adamının vaazlarını incelemesi gerekiyor ve aradığı nadir belgeler de işte bu şatonun kütüphanesinde.
Ama bazen küçücük bir kelime her şeyi değiştirir, değil mi?
Hocasının ağzından öylesine çıkan hoş sohbet bir ortamları vardır lafı Gerard'ın zihninde bir kıvılcım çakıyor. Artık aklında sadece tozlu kitaplar yok. Şato bir anda potansiyel bir aşk macerasının sahnesine dönüşüyor. Ama hayat ne yazık ki hayallerle pek uyuşmaz. Gerard'ın kafasında kurduğu o şahane dünya, daha şatoya adımını bile atmadan karşılaştığı gerçeklerle sarsılmaya başlayacak. Hem de ne sarsılma! Bakın şu sözü durumu ne kadar iyi özetliyor. Kendisini bir akademisyen gibi değil de ünlü bir romanın entrikacı, çapkın kahramanı Valmont gibi görüyor. Yani kafasında çoktan senaryoları yazmış, maceralara atılmış bile.
Ve işte hayallerin gerçeğin duvarına tosladığı o an. Bu tablo her şeyi anlatıyor aslında. O görkemli bir karşılama beklerken onu yıpranmış kıyafetli bir köylü karşılıyor, asil bir fayton hayal ederken kendini kümes gibi kokan döküntü bir arabada buluyor. Keyifli sohbetler umarken arabacı ağzını bıçak açmıyor. Hatta yolculuk kopan at koşumlarının iple bağlanmasıyla tam bir çileye dönüşüyor. Hayal kırıklığı daha ilk saniyeden başlamış durumda.
Yolculuk bir fiyaskoydu, evet. Ama şatoya vardığında durum daha da tuhaflaşıyor. Onu ne sıcak bir karşılama ne de aydınlık bir ev bekliyor. Tam tersine karanlık, sessiz ve biraz da ürkütücü bir atmosfer. Karşısına çıkan ilk kişi Mademoiselle Verdure. Soğuk, mesafeli, sanki özellikle kaba davranmaya çalışan tuhaf bir kadın. Hoş geldiniz demek yerine ev sahiplerinin yattığını söyleyiveriyor. Yani daha ilk dakikadan bir gariplik olduğu belli. Neyse ki o karanlık atmosferde kısa bir anlığına da olsa farklı bir yüz beliriyor, bir rahip. Dışarıdan sert görünse de tavırları biraz daha cana yakın. Ama bu kısa an şatonun genelindeki o tekinsiz havayı dağıtmaya yetmiyor tabii. Ve gizem katmanlarına bir yenisi daha ekleniyor. Mösyö Kazimir. Kendisini hiç görmüyoruz, sadece adını duyuyoruz, bir de kahvaltıda istediği o garip yiyeceği rakaşut. Yani adı var, kendi yok. Evdeki görünmez sırlardan sadece bir tanesi.
Kısacası Gerard büyük umutlarla geldiği bu şatoda kendini bir anda tuhaf karakterler ve cevaplanmamış sorularla dolu bir bilmecenin içinde buluyor. Ev sahipleri ortada yok. Hizmetçiler garip davranıyor, gizemli isimler fısıldanıyor ve tüm bu sırların ortasında bizim aklımıza da şu soru takılıyor. Bu hikayeye adını veren İsabelle kim ve bu gizemli evin neresinde? Cevaplar daha yeni başlıyor.